C E O Fix nokta com'dan herkese selamlar. Ben Tuğba Öz. Bu videomuzda online oyunlarda internet hızı nasıl arttırılır konusuna değineceğim. Online oyunlar genellikle oyuncunun internet bağlantısının hızıyla alakalıdır. Lakin birkaç ipucu ile online oyun oynarken internet hızını arttırabilirsiniz arkadaşlar. Online oyun oynuyorsanız internet hızınız oldukça önemlidir. İnternet hızının yavaşlığı oyunların gecikmesine neden olabilir. Çoğu zaman internet hızını arttırmanın en iyi yolu internetinizi yükseltmek veya daha iyi bir sağlayıcıya geçmektir. Ancak evinizde alabileceğiniz interneti en üst düzeye çıkardığınızı varsayarsak mevcut bağlantınızı iyileştirmeyi deneyebilirsiniz. WiFi hızını arttırarak çevrim içi oyun deneyiminizi daha iyi hale getirecek birkaç ipucu sizlerle paylaşacağım. Öncelikle internet hızınızı ve bant genişliğinizi kontrol edin arkadaşlar. Siz veya evinizdeki diğer kişiler aynı anda bir başka internet tabanlı etkinlikler yapması, örneğin online film izleme, görüntülü sohbet ve webde gezinme gibi eylemler bant genişliğini zorlayabilir. Bu sebeple hepsini desteklemek için yeterli bant genişliğiniz yoksa bu durum oyununuzu önemli ölçüde yavaşlatabilir. Oyun oynayacaksanız en az on beş yirmi M P P S'ye ihtiyacınız olduğunu unutmayın. WiFi ne kadar çok cihaza bağlanırsa o kadar fazla bant genişliği gerekir. İnternet hız testi yapmanızı tavsiye ederim. Bunun için videonun altındaki linki kullanabilirsiniz. İnternet hız testi yükleme ve indirme hızınızı saniyeler içinde kontrol etmenize yardımcı olacak ücretsiz kolay bir araçtır. Sadece bu linki değil, farklı hız testlerini de kullanabilirsiniz. Google'da arama yaparsanız internet hız testi diye farklı sayfaları size tavsiye olarak gösterecektir. Modeminizi ve yönlendiricinizi yeniden başlatabilirsiniz. Modeminizi veya yönlendiricinizi yeniden başlatmak her zaman listenizdeki ilk çözüm olmalıdır. Çünkü bazen modemler tıkanma yapabilir ve modemi reset atmanız hız kalitenizi arttırabilir arkadaşlar. Arka plandaki tüm web siteleri ve programlarını kapatın. Söylemeye gerek yok. Demin de ifade ettim. Çevrim içi oyun oynamak, bağlantı hızınızı en üst düzeye çıkarmak istiyorsanız kendi web tarayıcınız da dahil olmak üzere P C'nizde bant genişliğini tüketen arka plan işlemleri ve programlar kapatılmalıdır ve kesinlikle online oyun oynarken herhangi bir dosya indirmeyin. Netflix, YouTube ve indirmeler gibi bant genişliği yoğun siteler ping oranınızı ve gecikme sürenizi ciddi şekilde etkiler. Oyun performansını etkileyebileceğinden çalıştırmış olabileceğiniz her şeyi kapatmalısınız. Bir Ethernet kablosu kullanabilirsiniz. Varsa WiFi üzerinden bir Ethernet bağlantısı seçmek her zaman iyi bir fikirdir.
Bağlantınız ve yönlendiriciniz ne kadar iyi olursa olsun kablolu bağlantı her zaman daha tutarlı hız ve daha düşük gecikme sağlar. Ancak kablosuz bağlantının rahatlığından ödün vererek P C'nizde veya konsolunuzda bir Ethernet kablosuyla yönlendiriciye ve yerel ağa bağlanmanız gerekecektir. Wi-Fi Extender kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bir Wi-Fi Extender yönlendiricinizin mevcut Wi-Fi sinyalini alarak evin bağlantı olmayan köşelerine sinyal göndermeye yardımcı olur. Son olarak tavsiyem de bölgenizde oyun oynayın. Ülkenizdeki sağlayıcıda oynamak pinginizi önemli ölçüde azaltabilir. Sunucu size ne kadar yakınsa o kadar iyidir. Mümkünse örneğin ülkeniz veya kıtanız gibi size en yakın oyun sunucusunu seçin. Ping ve gecikme üzerinde oldukça olumlu bir etkisi olacaktır arkadaşlar. Daha hızlı iletişim sağlayacaktır. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha fazla bilgi için web sayfamız w w w nokta ceofix nokta com'u ziyaret edebilirsiniz. Videomuzu eğitici öğretici bulduysanız kanalımıza abone olabilir, yorum yapabilir ve like atabilirsiniz. Videonun altındaki çan ikonuna tıklarsanız da yeni yüklediğimiz videolardan anında haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.